Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Kale Turizm. Saat 5.30 Kahramanmaraş Ede Turizm, Ankara, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kamil Koç, Metro Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Kamil Koç, Lapseki, Çanakkale, Lüks Yalova Seyahat, Yalova, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Arda Tur, İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 5.30. İstanbul Seyahat, İzmir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Can Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Efe Tur, İzmit, Zonguldak, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5.30 Villa İstanbul, Mersin, Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Çanakkale, Kamil Koç, Kırıkkale, Kırşehir, Kayseri. Saat 5.30 Metro Turizm, Gebze. Saat 5.30 Sakarya VIP Turizm. Saat 5.30 Uludağ Turizm, İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat 5.30 Hatay CSR Turizm. Adana, İskenderun, Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm. Saat 5.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Demir TV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat 5.30 Gaziantep Seç Turizm.
Saat 5.30 Pamukkale Turizm, Dudullu Harem, Demir TV iyi yolculuklar diler. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Saat 6 Metro Turizm, Göksun, Kahramanmaraş, Gaziantep. Saat 6 Has Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Saat 6 Giresun Seyahat, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Gümüşhane, Doğankent. Saat 6 Gaziantep, Seç Turizm, Adana, Gaziantep. Saat 6 Lüks, Yalova, Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Tramvay.